Herkese merhabalar. Herand Akademi'den şu anda Aryan'la birlikteyiz. Kendisi yurt dışından Türkiye'de üniversite okumak isteyen arkadaşlara danışmanlık veriyor. Buranın eğitim danışmanı aynı zamanda. Şimdi onunla yurt dışından Türkiye'ye gelen arkadaşlar hakkında konuşacağız. Barınma, çalışma olanakları, üniversiteler, bölümler, hangi bölümlerde okuyabiliyorlar, neler yapabiliyorlar. Bütün bu soruların cevaplarını verecek kendisi. Bayağı bir öğrenciyi getirdi, getirmeye de devam ediyor. Bu konu hakkında özellikle de Türkiye'de üniversite okumak isteyen arkadaşlar hakkında burada detaylı bir röportaj gerçekleştireceğiz. Umarım faydalı oluruz arkadaşlar size. Merhabalar tekrar.
Tekrar merhaba. Öncelikle teşekkür ederim sizden de bu video için, her şey için.
Rica ederim.
Yurt dışından Türkiye'ye gelmek isteyen yabancılar hususunda genel olarak herkes YÖS sınavını biliyor. Yabancı öğrenci sınavı.
Kolay, güzel bir sınav aslında da gelmek isteyenler için benim de bildiğim kadarıyla.
Sınav kolay ama orada bir sıkıntı var. Kontenjan çok az. Mesela İstanbul Cerrahpaşa diyor ki ben Azerbaycan vatandaşından, İran vatandaşından tıp bölümüne 3 kişi, 5 kişi alıyorum. Hani sayıyı atıyorum ama maksimum 10 kişi alıyorum diyor.
Anlıyorum. Hı hı.
Sınav çok kolay biliyorsunuz. Matematik, IQ, geometriden oluşan ama matematiği çok kolay.
Evet.
Yani diğer LYS, LGS'ye göre çok kolay. Ama orada 100 yapan çok. Yani mesela İstanbul Üniversitesi'nin sınavında bakıyorsunuz 100 kişi 100 çekmiş. 100 puandan 100 çekmiş.
O zaman neye göre alıyorlar mesela?
O zaman kimin not ortalaması daha yüksek, kimin yaşı daha az, kimin işte yabancı dil becerisi var, sertifikası var, IELTS'i var, TÖMER'i var.
Hı hı. Evet.
Onlar dikkate alınıyor ama ilk önemli olan şey yaş. En önemli konu YÖS sınavında yaşın az olması ve not ortalaması yüksek olması.
Peki sizin sunduğunuz yöntem YÖS dışında nasıl bir yöntem? YÖS'süz mü gelebiliyor arkadaşlar? Sınavsız girebiliyorlar mı?
Şöyle, bizim anlaşmalı olduğumuz belli başlı vakıf üniversiteler var. İstanbul'da 20 üniversiteyle kendi sözleşmemiz var, acenteleriyiz.
Evet.
Onlara hem sınavsız hem burslu kayıt imkanı sunuyoruz.
Çok iyi.
Yani öğrenciler mesela fizyoterapi bölümü X üniversitesinde 4000 dolarsa bölümü bizim sayemizde kaydolurken 2000 dolardan kaydoluyorlar.
Gerçekten çok iyi. Hı hı.
Yani fiyat, evet.
Anlıyorum. Anlaşmadan dolayı biraz daha uygun hale geliyor süreç.
Hem burs alınıyor hem sınavsız kabul alınıyor hem biz tüm süreçte onlara danışmanlık sürecinde yardım ediyoruz.
Hı hı. Çok iyiymiş gerçekten. Yani Türkiye'de okumak isteyen insanlar için özellikle. Peki yabancıların Türkiye'de okuması zor mu? Yani ülkelerinden gelip buraya yerleşip okumaları. Üniversite konusunda yardımcı olduğunuzdan bahsettiniz ama işte bir sürü kişinin kafasında bir sürü soru işareti vardır Türkiye'de. Hani nasıl bir eğitim alabilirim?
Sonuçta yabancı bir dilde, evet, üniversite okuyacak.
Tabii tabii. Kesinlikle. Ve şey var bir de denklik var mesela.
Zor çünkü
Adam hani belki şunu düşünüyor. Ben Türkiye'de tıp okurum. Ondan sonra Türkiye'de doktor olarak kariyerime devam ederim. Türkiye'de yaşarım falan diye de düşünerek gelmek isteyenler olabilir. Bu arkadaşların burada denklik alması veyahut da kendi ülkelerinde denklik alabiliyorlar mı buradan diploma aldıklarını? Ne gibi durumlar söz konusu?
çok güzel bir soru. Birincisi arkadaşlara bir tane tavsiye etmek istiyorum. Türkiye'ye gelen yabancı uyruklu öğrencilerin belli başlı bir branşlarda çalışma izinleri yok. Yani siz Türkiye üniversitelerinde bile bitirseniz, mesela diş hekimliği onlardan birisi.
Hı hı.
Türkiye'de diş hekimliği sayısı fazla ve diş hekimliği okuyan yabancı uyruklu öğrenci İran'dan gelen, yurt dışından gelen, Azerbaycan'dan gelen diş hekimlerden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Türkiye üniversitelerinde diş hekimliğini bitiren ya da hukuk bitiren ya da eczacılık fakültesini bitiren yabancılar eğitimden sonra çalışma izinleri yok. Türkiye'de çalışma izni yok onlara.
Anlıyorum.
Yani tıp olur, hemşirelik bölümleri olur.
Ama belli başlı branşlarda çalışma izinleri yok. Tabii ki olunabilir. Muafiyetleri var. Onlara da bazı yöntemler var. Vatandaş olabilirler. Öyle çalışma izni olabilir ama kendi ülkelerine dönmeleri konusunda Türkiye üniversiteleri dünya çapında ünlü üniversiteler. Hem ranking açısından hem bazı üniversiteler var. Tüm Avrupa onları tanıyor. Kanada tanıyor, Amerika tanıyor, İran tanıyor, Azerbaycan tanıyor. Yani Türkiye üniversiteleri güzel üniversite. Yurt dışına gitmek isteyenler de kullanabilir. Mesela İran'dan Türkiye'ye gelip Türkiye'yi bir köprü gibi kullanıp yurt dışına gidebiliyorlar.
Köprü gibi görüp.
Çünkü Türkiye üniversiteleri yurt dışı ile anlaşmaları var.
Bu sayede şey oluyor yani Türkiye'de sadece üniversite okumuyor, aynı zamanda Türkiye üniversitelerinin yabancı üniversitelerle yapmış olduğu anlaşmalardan ve haklardan yararlanabiliyorlar öğrenci oldukları için.
Aynen yararlanabiliyor tabii.
Peki şeyden bahsettin, denklik konusunda atıyorum o bahsettiğim bölümlerin, yani o bölümlerde eğer Türkiye'de eğitim almak isteyen bir insansan beni kaybetti şu anda da.
Denklik
Ama şey neydi onun ismi?
önemli olan
Vatandaşlara öncelik verdikleri için mi bu tarz bölümlerde, hukuk gibi bölümlerde şey yapıyorlar?
evet, çünkü Türkiye'de zaten şu an diş hekimliği fazlalığı var, eczacılık fazlalığı var.
Hı,
Yani senede kaç kişi mezun oluyor diş hekimliğinden, kaç kişi mezun oluyor eczacılıktan.
anladım.
Tabii ki daha önce Türk vatandaşları öncelikli oluyor ama yabancıların da yöntemleri var diyorum işte, o kesin olmuyor demiyoruz.
Öncelikli oluyor bu tarz bölümlerde. Hı hı.
Muafiyet şartları var, muaf olabiliyorlar.
Ama resmiyette bu şekilde ama etrafında dolanma yöntemleri var.
Evet.
Ya ben mesela Marmara'da öğrenci olduğum dönemde şeyler vardı, yabancı öğrenciler vardı. Filistin'den Afrika'ya kadar bayağı bir farklı ülkelerden gelen insanlar vardı ve bunlar belli bir süre dil eğitimi alıyorlardı bizim şeyde Marmara Üniversitesi'nin yabancı dil okulunda. Türkçe eğitim alıyorlardı. Ve bizden daha az öğreniyorlardı. Biz yabancı dilde bölüm okuduğumuz halde Türkiye'de yaşadığımız için o dili zor öğreniyorduk ama onlar böyle 3 ayda hani gerçekten bizim bir yılda çıktığımız seviyelere çıkıyorlardı.
Doğru.
Yurt dışından gelen ve Türkçe bilmeyen insanların dille ilgili yapacakları ya da yaşayacakları süreçler nasıl? Bu konuda ne gibi faydalar sağlayabiliyorsunuz? Mesela gelen öğrenci ben direkt erken geleyim, kursunuz varsa kursunuza geleyim veyahut da üniversitelerin bu konuda kursları falan var mı? Yani dil konusunu nasıl aşıyorsunuz onu merak ediyorum.
Üniversite öğrencilerden kabul mektubundan sonra dil sertifikası istiyor.
Evet.
Türkçe okuyan bölümlerde yabancıların TÖMER sertifikası olması lazım. Eğer İngilizce bölümlerde okuyacaksa TOEFL veya IELTS sertifikası istiyor. Sertifikaları yoksa ya üniversitenin muafiyet sınavına katılacaklar ya da hazırlık kurslarına katılacaklar.
Anlıyorum.
İsterlerse bizim kurumumuzda Herand Akademi'nin bünyesinde de hazırlık kurslarımız var. Türkçe hazırlık ve İngilizce hazırlık kurslarımız da var. Bu kurslara da kaydolup muafiyet sınavına girip ve başarılı olabilirler.
O sayede bölümlerine hızlı bir şekilde geçiş yapabilirler ya veyahut da okuldaki hazırlık sürecini geçirirler.
Doğrudur. Tavsiyemiz bu ki bunu tercih etsinler. Çünkü üniversitelerin hazırlık kursları pahalı oluyor.
Hı hı.
İsterlerse Herand Akademi bünyesinde Türkçe veya İngilizce hazırlık kursları geçirip Onların muafiyet sınavına katılıp öyle eğitimine devam edebilirler.
Şimdi benim merak ettiğim konulardan biri de şu. Mesela yurt dışından gelen arkadaşın ekonomik sıkıntıları olabilir veyahut da seçeceği bölüm hakkında maddi olarak yeterli de olmayabilir gelirken ya da yeterli de olabilir. Bunlar tabii seçenekler. Bu arkadaş buraya geldiğinde çalışma izni alabiliyor mu? Ya da çalışma izni alırken nasıl siz yardımcı oluyor musunuz? Barınma olanakları konusunda yardımcı oluyor musunuz? Bir de seçtiği üniversite vakıf da olabilir, devlet üniversitesi olabilir. Devlet üniversitesi olursa daha uygun ücretlerle okuyor. Vakıf olursa ücret ödüyor diye tahmin ediyorum bizim öğrenciler gibi. Bu tarz hani ücretli bölümler var mı geldiği yüksek maliyetli ya da işte uygun?
Fiyatlarla ilgili tam hangi üniversite şu bölüm ne kadar diye söyleyemem. Yani gizlilik kurallarından dolayı ama genel bir açıklama yapmak istesem sizlere, vakıf üniversitelerinde tıp veya diş hekimliği bölümler gibi böyle maliyeti yüksek olan bölümler 20 bin dolar, 10 bin dolar üzerinden gidiyor. Ama mesela fizyoterapi veya hemşirelik bölümleri 6 bin dolarla 2 bin dolar civarı fiyatları. Ama devlet üniversitelerinde de ücretsiz diye bir bölüm yok. Devlet üniversitede de harç bedeli ödüyorlar yabancı uyruklu vatandaşlar. Ama o harç bedelleri vakıf üniversitelerine göre çok daha düşük. Ama mesela 40 bin TL, 60 bin TL senelik bölüm ücreti olan bölümler de var ama vakıf üniversitelerine göre daha ucuz. Türkiye üniversitelerinde okumak isteyen ve maddi imkanları olmayanlar için Türkiye Bursları diye bir kurum var. Eğer çok başarılı öğrenci ise, eğer not ortalaması çok güzelse, biz bünyemizde de onun başvurusunu yapıyoruz ama kendisi de başvurabilir. Türkiye Bursları onların uçak masrafını, burada yurt masraflarını, yeme içme masraflarını ve okul masraflarını da karşılıyor. Yani sadece okul masrafını eğer karşılamıyorsa, maddi gücü azsa, aynı zamanda Türkiye burslarından yeme içme, yurt masrafını da destek alabiliyor.
Burada çalışmak istese ekstra çalışabilir mi? Yani part time ya da full time olarak?
Öğrencilerin çalışma izni hakkı var Türkiye'de part time olarak, full time yok, part time olarak ama o da belli başlı bir branşlarda. Tüm branşlarda çalışma izni çıkmıyor ve ön lisans olmaması gerekiyor. Lisans programları veya yüksek lisans programlarına, doktora programında okuyan öğrenciler tabii ki çalışma izni başvurularında bulunabiliyor.
Peki öğrenciler ülkeye geldiklerinde oturma izni almaları direkt nasıl gerçekleşiyor? Sizin bünyenizde ve yönlendirmenizde oluyor ama hani zor mu kolay mı oturma izni almaları?
Şöyle, zaten yabancı uyruklu öğrencilerin Türkiye'de üniversite okudukları için üniversiteden alınan aktif öğrenci belgesiyle göç dairesinde başvuruda bulunuyoruz ve onlara oturma izni alıyoruz. Bir senelik alınıyor ama sürekli eğitim hayatı devam edene kadar bu oturma izni uzatabiliyor.
O konuda da yardımcı oluyorsunuz arkadaşlara.
O konuda yani vizeleri bitmeden önce bize başvurmaları gerekiyor. Yani o vize süreci bitmeden önce bu göç dairesine başvuru yapılması gerekiyor. Orada avukatlarımız sayesinde onların Başvurularını, sigortalarını, randevularını A'dan Z'ye kadar.
Zaten hizmet alan arkadaşların belli bir düzenle, strateji içerisinde bütün işlemleri yapılıyor anladığım kadarıyla ve bu hiyerarşiye göre de gerekli takipler yapılıp ona göre izinler vesaireler alınıyor.
Tabii tabii. Yani biz açıkçası Herand Akademi'de ilk başlarda sadece YÖS sınavı hazırlık kursuydu. Sonra yavaş yavaş bu kurum büyüdü. Çok şükür şu an Herand Akademi bünyesine, yani şu an Herand Akademi kurumuna giriş yapan bir öğrenci A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını burada karşılayabiliyor. Gerek tercümeden, gerek üniversiteye danışmanlık, kaydını A'dan Z'ye kadar, yani başka bir yere gitmesine ihtiyaç bulunmadan Herand Akademi onun tüm ihtiyaçlarını giderebiliyor.
Anladım. Sadece şey değil, Türkiye'de bir üniversiteye yerleştirip bırakmıyorsunuz. Bütün hani Türkiye'deki gerekli olacak bütün işlemleri yapıyorsunuz aynı zamanda.
Tabii tabii, yurt dışına gitmek istiyor. Tabii Almanya ile çok güzel bağlantılarımız var, çok güzel anlaşmalarımız var. Avusturya ile çok güzel anlaşmalarımız var.
Anladım. Buradan eğitim aldıktan sonra çok rahat bir şekilde master, doktora gibi programlarla ya da farklı programlarla yurt dışına da hani Türkiye'yi bir köprü olarak da kullandırabiliyorsunuz aynı zamanda anladığım kadarıyla.
İtalya'da burs imkanları var. Tabii tabii, o bazı mesela genellikle İran vatandaşları için Türkiye çok güzel bir köprü olabiliyor yurt dışına gitmek için.
Hı hı. Peki benim merak ettiğim şu, neden Herand Akademi'yi tercih etmesi lazım burayı seçen arkadaşların? Yani diğer bu hizmeti veren diğer danışmanlık firmalarına ayıran özellik ne sence?
Herand Akademi'de biz A'dan Z'ye öğrencilerin tüm ihtiyaçlarını karşılamaktayız. Birincisi bizim eğitim danışmanlığımızı, yani çocuklara eğitim danışmanlığı yapan ve işlemleri takip eden hocamız Profesör Doktor Deniz Herand, kendisi Marmara Üniversitesi öğretim üyesi. Yani akademisyen kadrodan oluşan bir takım, avukatlardan oluşan bir takım ki öğrencilerin A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını karşılamakta. Yani biz takımda yeminli tercümanlar var, Almanca, Rusça, Farsça dillerinde, Arapça dillerinde. Öğrenciler geldiği zaman hiçbir dışarıda başka bir ofise, başka bir yere gitmelerine hiç gerek bulunmadan 2 iş günü içerisinde biz onların kayıt işlemlerini, burs işlemlerini, tercüme ve noter tasdik işlemlerini, oturma izni işlemlerini avukatlarımız sayesinde, o takımımızın güçlülük sayesinde çok hızlı bir şekilde çözebiliyoruz.
Çok teşekkürler verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle yurt dışından gelip de Türkiye'de okumak isteyen arkadaşlara umarım yardımcı olmuşuzdur.
Ben teşekkür ederim. Umarım ben de umarım faydalı oluruz.
Umarım daha fazla böyle yurt dışından nitelikli insan gelir ülkemizde.
İnşallah böyle nitelikli insanların gelmesi ülkeye güzel bir şey. Böyle okumak için gelmesi hem maddi açısından iyi ülke için hem manevi açısından iyi.
Kesinlikle. Hem de manevi açısından ve ilişkiler açısından. Buradaki öğrencilerin de yurt dışında tanıdıkları arkadaşlar oluyor.
Evet.
Bu şekilde network kurularak zaten şey oluyor, hani ticari anlaşmalar vesaireler falan büyüyebiliyor.
Tabii tabii.
Çünkü burada eğitim alan bir insan bir yerlere geliyor ve oraya gittiğinde belki çok daha farklı noktalara gidiyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Ve o vefa borcu da oluyor diye tahmin ediyorum burada eğitim aldığında.
Tabii ki.
Bu konu hakkında daha detaylı bilgi almak için açıklamalarda bulunan Herand Akademi'nin linkini tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da İstanbul'daysanız direkt Herand Akademi'ye gelip Aryan Bey'le görüşebilirsiniz. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.